Arkadaşlar sence ne oynayacağız?
Arkadaşlar
Ne oynayacaksınız acaba? Bakalım. Sürpriz yapalım mı?
Evet.
Evet.
Kapatıyoruz ekranımızı. <laughs>
İşte burada.
Alo.
İşte orada.
Hadi açın bakalım. Oynayalım artık şunları.
Açtık.
Şimdi kalıpları açalım önce bir.
Evet.
Yırtabilirsin poşeti.
Evet. Sekizim bunu.
<laughs>
Sekizim bunu var. Sekizim bulacağım. Açacağım.
Ben mavi açacağım.
Karar verdiniz mi renkleri? Hangi rengi açıyorsunuz?
Evet. Mavi. Bak.
Demir, sen hangi renk? Yeşil mi?
Aha.
Tamam. Açtınız mı? Hadi dökün bakalım. Yavaş Demir, yavaş yavaş.
Ben döktüm bile.
Hmm, bir dokun bakalım nasılmış.
Güzel.
Bırak, sık bırak bakalım bir. Hmm, birazcık değişik. Demir seninki nasıl?
İyi.
İyi mi? <laughs> Yavaş oğlum. Hadi kalıpları doldurun bakalım. Şekil yapın.
Ee, ben bu kalıbı doldurdum.
Ben yapayım oğlum.
Yap.
Böyle. Doldur bakayım oğlum bunun içine. Doldur. Şeklini çıkaralım. Yere dökme. Kutunun içinde oyna. Bakalım nasıl olacak. İyice bastıracaksınız.
İyice bastırıyorum.
Doldurup. Evet. İyice bastırın.
İyice de bastırıyorum. Güzel.
Çevir bakalım Defneciğim.
Biliyorum.
Çevir bakalım nasıl çıkacak. Vay, bize dönder bakayım. Çok güzel bir merdivenli kale oldu. Hadi diğerlerini de yap, merak ediyorum. Demir sen de yap oğlum. Doldur hadi.
Ben de bunu yapacağım.
Onları kenara koyacağız yaptıklarını. Sonra da diğer renklerle yapıp yanına koyalım, olur mu?
Olur.
Bak.
Hadi çok güzel bir kale yap.
Hadi bakalım. Kinetik kum ne kadar güzel bir şeymiş.
Evet.
Şekli hiç bozulmuyor değil mi?
Evet. Ama sıktığımızda biraz bozuluyor.
Evet, sıkmadan yapalım o zaman.
Ama bastıralım ki şeklimiz güzel çıksın.
Hı hı. <laughs> DEMİR ADAM, sen, sen ne yapıyorsun anneciğim?
Bye. Bye.
Hadi sen de şekillerin içine bastır oğlum.
Bye. Bye.
Sen de yap oğlum şekillerin içine.
Şimdi ben de bunu şuraya. Anne bak.
Ya çok güzel oldu. Harikasın. Çok güzel, devam. Diğer şekilleri de dene.
Ben şimdi bunu deneyeceğim. Benim kumum çok az kaldı. Ay, Demir buraya gider açtı. Ben de buraya gider açtım.
Evet, biri yeşil, biri mavi açtı.
Evet.
Ben ondan.
Demir yeşil, ben mavi.
Ben ondan.
Hı hı. Demir doldurur musun? Şeklin içine doldur. Bak sen de bu küçüğünü doldur oğlum. Bak bu küçük minik. Bunu yap bakalım. Doldur içine.
Evet, dur.
Evet, iyice doldur, iyice. Ağzına kadar dolduruyoruz. Şöyle hepsini. Bas böyle.
Bas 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 bas.
Ters çevir buraya oğlum. Çevir onu buraya bakayım. Çevir bakalım şekli çıkıyor mu?
Gitti.
Ana çıktı. Aferin. Bir daha yap bakalım.
Ben şimdi bunu yapacağım. Şuraya. <laughs>
O ne oldu, olmadı mı?
Evet.
Onu az doldurmuşsun çünkü. Bir daha yap.
Tamam.
Evet, evet.
Küçük küçük şekil yap Defne. Şunu yapsana.
Benimki.
Hı. Aynı zaten kalıplarınız hep.
Yani bu güzel olacak.
Hadi bakalım.
Al al. Evet. Bak.
Bak bunun gibi böyle kale yapacaksınız.
Anne o kimin peki?
Fark etmiyor. Biri senin, biri Demir'in.
Böyle fark etmiyor. Al bak.
Aferin oğluma. Aferin kızıma. Çok güzel oldu.
Al. Al.
Onları kenara çekip yanına diğer renklerden yapalım mı?
Bak.
Hı?
Ben de bunları zaten kenara çektim.
Tamam, onları fazlasını poşete koyalım. Yaptığın şekilleri bir kenara çek kızım. Kenarda dursunlar, bozulmayacak şekilde. Fazla olanları da poşetine geri koyalım.
Bak bunlar fazla.
Sonra onlara bir tane kutu bulalım. Kutuya koyalım onları, bozulmasın. Değil mi? Sen şimdilik poşetine geri koy onları. Bak yanında poşeti.
Hı?
Yanında açılmış poşet duvarın orada. Hı. Oraya geri koy onları kızım. Küreğin yok mu anneciğim? Kürekle koy. Kürek getirir misin Defneciğim? İki tane.
Evet tamam. Evet.
Güzel olmuş oğlum.
Şimdi ben başka bir renkle yaptım.
Oy oy. Alkış. Alkış ablası. Bak Demir de yaptı.
Bakayım ne yapmış. Ben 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 ben. Güzel oldu. Yaptım.
Bozacağım. Boz. Bir daha yap. Boz bir daha yap. Bozdu.
Bu
Denizde de böyle oynuyor musun Demir?
Ha.
Denize gittiğinde de böyle şekiller yaptın mı?
Ha.
Ne yaptın?
Ben yaptım.
Kale mi yaptın?
Anne babam da kale yapmayı biliyor.
Hı
Ama babam şu an işte.
hı.
Anne ayıramadım ama bayağı bir yere açıldı.
Hadi bakalım.
Bye.
Açtın mı anneciğim? Hadi dök bakalım.
Bye.
Aşağıdan dökelim. Başka yere sıçramasın. Rengi çok güzel.
Bye.
Pembe ve mavi harika oldu. Demir adam da yeşillerle boğuşuyor burada.
<laughs> Anne o da galiba yeşil sevdası.
Hı hı. Kalıpları da yeşil renk.
Evet.
Hadi bakalım. Hangi şekli yapacaksın?
Ben şimdi şey yapacağım.
Böyle.
Mavi de yapamamıştım. Ben de yapacağım.
Hı. Doldur iyice. İyice doldur. Demir de aynı kalıbı almış.
Ben de oldu.
Ben mi doldurayım?
Ah.
Peki. Ben doldurayım. Sen de ters çevir, olur mu? Küreğin olsaydı Demir, kürekle doldururdun. Kürekleriniz nerede anneciğim?
Bilmiyorum.
Demir adam.
Ne?
Kürekleriniz nerede?
Yok.
Denizde, denizde kürekleriniz vardı ya hani. Unuttun mu?
Ha, tabii. Unutmuş anne.
Hmm.
Değil mi?
Şurayı temizleyelim. Buraya yap.
Tamam geliyorum.
Çevir bakalım buraya.
Anne neden kırmızısı benim? Bak anne.
Hmm. Bilmem, öyle denk geldi kızım. İsterseniz değiştirebilirsiniz sonra.
Ay Ebru.
Yaptın mı Demir?
Ebru.
Üfle pasta mı yaptın?
Ben de yaptım.
Üf, üfledim.
Anne bak.
<laughs> İyi ki doğdun Demir. Abla da yapmış. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Harika.
E bunlar oyun hamuru gibi değil.
Çok güzel değil mi?
Ha, çok.
Hadi yap bakalım. Başka şekiller yap. Bir sürü şekil var.
Baba buldum ben buldum.
Evet, bir sürü şekil var.
Şimdi ben bundan yapacağım. Abi de. Abi de.
Bir daha do- sen doldur oğlum bu sefer.
Da.
Sen doldur anneciğim.
Da.
Tamam. Bolu diyeceğim.
Evet, demir doldursun.
Ben ne anlarsam kardeşim aynısını alayım.
<laughs> O her şeyi senden öğreniyor. Çünkü sen ablasın. Sen güzel şeyler yap, o da senden güzel şeyler öğrensin kızım, olur mu?
Tamam. Bak.
Kardeşler büyüklerinden öğrenir.
Anne.
Hı.
Bak mesela böyle.
Ay, çok güzel oldu.
Siz siz bize öğretiyorsunuz. Biz de kardeşimize.
Hı hı. Aynen öyle bebeğim. Hayat böyle devam ediyor. <laughs> Evet. Şekillere devam. Sonra görüşürüz o zaman çocuklar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Siz oynamaya devam edin. Bay bay.
Bye bye.
Demir Adam bay bay.
Bye bye.
Defneciğim.
Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay güzel.
Sen söyle bakayım.
Güzel, güzel.
<laughs> Arkadaşlar da bakayım. Demir Adam nasıl söyledin sen ya? Hadi bay.
Ay çok yumuşak.
Hoşça kal. Çok güzel değil mi? Çok eğlenceli ve parmaklarınız gelişiyor onları sıktıkça. Hadi bay. Ciao. Aç bakalım ne çıkacak. Evet. Vay canına. Muhteşem bir saray çıktı buradan.
Bak
Harika bir saray. Çok güzel olmuş.
bak.
Ama <laughs> kuleler yıkılmak üzere. Eyvah. <laughs> Kuleleri tam doldurmamışız.
Eyvah.
Eyvah eyvah. Sen bozdun mu hepsini? Ben sana öğretmiştim ya az önce.
Buldum.
Yap bakalım öyle. Nasıl dolduruyorduk? Bunu böyle tutuyorsun bu elinle. Evet, bir elinle, bir elinle de dolduruyorsun.
Ne?
Evet.
Ne?
Abla de.
Ne? Ama arama.
Tamam, sen yap oğlum, sen de yap.
Sana gösteriyorum ben.
Abla öğretiyor bak. Bir elinle ittireceksin. Bir elinle de kalıbı tutuyorsun. Doldurdun mu? Bastır. Biraz daha doldur. Hı hı. Biraz daha doldur. Boşluk var onda. Sen de yap oğlum.
Attım.
Aferin size.
Ama ama bunu.
Kızımın kalesi de ne güzel oldu. Şuraya da mavilerden yap istersen. Mavileri doldur oraya. Şu mavileri. Boz ve oraya doldur. Direkt doldur öyle, hiç bozmadan doldur. Sığmadı mı?
Acıcık taraf. Acıcık taraf.
Ben de mi yapayım?
Hadi hadi.
Tamam sen doldur. Doldur içini.
Sen de oynadın.
Oynuyorum ya. Ben de oynuyorum zaten.
Hayır ben.
Evet oynadım, ben de yaptım.
Ben yaptım.
Sen de mi yaptın?
Beni de yaptım.
Hadi yapın bakalım.
Ben yaptım.
Aferin oğluma.
Edemem bakıyor.
Bozuluyor mu? <laughs> Elleyemem bozuluyor.
Ah.
<laughs>
Ediyor. Benim yaptığımı neden bozuyorsun?
Oynuyor kızım.
Hani oradan baka bakıyorum. Arkadaşlar. Aa!
Ablası demir de doldursun. Birazcık da demir koysun. Buraya getir onu. Mavi koysun birazcık. Kalıbı getir. Tut onun önüne. O da doldursun. Doldur bakayım. Sen elinle doldur oğlum. Öyle öyle dökülüyor. Öyle dökülüyor. Öyle dökülür anneciğim. Bu böyle kalsın. Tut böyle. İçini doldurun. Heh, abla tutsun sen doldur.
Olur.
Evet biraz daha. Yaklaştır ablası birazcık yetişemiyor. Ona doğru yaklaştır demiri.
Bitti. Yeter bastır.
Tamam sen doldur birazcık Defne.
Ben burada var. Ya sen niye koymuyorsun?
Tamam hadi çevir bakalım. Hızlı.
Ben de olan.
Çok güzel oldu kaleler. Harika.
<coughs> Aboyo.
Yıkılıyor kaleler. Kaleyle ilgili şarkı var mı Demir?
Yok.
Kumdan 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 bir kale. Kukuli'nin bir şarkısı vardı öyle değil mi?
Evet. Kokuyu var. Anne.
Hı hı. Efendim?
Ben bu renkleri toplayacağım. Sonra sonra yeşil oynayacağım.
Tamam.
Yaptıklarımızı buraya koyalım mı? Çok mantıklı.
Beğendin mi Demir Ali kinetik kumu?
Bana şey güzel bana
<laughs> Çok mu beğendin?
Allah benim daha önce yaptım.
Var ki.
Hmm. Buna mesela denizde kullandığınız hani böyle hayvan kalıpları oluyor ya. Denize, plaja gittiğiniz zaman onlarla da yapabilirsiniz. Defne'nin vardı.
Abi.
Ne oldu acaba onlar?
Benim de yok. Bunlar sert mi?
Aynı aynı eriyebilirsin. Hepsi aynı. Sadece renkleri değişik. Bak. İstediğiniz rengi.
Oğlum oradakiler de değişik.
Hı hı, istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Bütün renkler var orada. Baksana ne kadar değişik değil mi?
Ha bak elma alıyorum ya. Bitti. Ha dur.
Ne şekiller yaptın sen? Bu ne ya? Piramit mi? Mısır piramidi yapmışsınız.
Evet. Bak buradan giriyor.
<laughs> Hı. Mısır diye bir ülke var. Orada bunlardan var. Mısır piramitleri çok büyük.
Evet. Minecraft'ta ben bunu izliyorum.
Hmm.
Böyle şeyler yapılıyor. Pembe. Bir de sarı. Ay sen gitsene.
Hadi size iyi oyunlar çocuklar. Hoşça kalın.